Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de fırında ıspanak yapacağım. Ispanaklarımı öncelikle ayıkladım. Tuzlu suya bastırdım. Ben de o arada patateslerimi soyup hazırlamaya başlıyorum. Şöyle patateslerimi soydum, hazırladım. dört tane patates, iki tane de soğan kullanacağım. Patateslerimi şu şekilde, fazla kalın olmayacak, ince olacak şekilde doğruyorum. Halka şeklinde. Patateslerimi bu şekilde doğrayıp hazırladım. Şimdi soğanımı yemeklik şekilde aynı doğruyorum. Ocağımı altını açtım, tenceremi koydum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Soğanlarımı kavurmak için tencereme alıyorum. Soğanlarımı beş dakika kavurduktan sonra içine ıspanaklarımı ilave ediyorum. Şöyle tenceremin kapağını kapatıp kısık ateşte e, ıspanağım ezilene kadar azıcık bekletiyorum. Ispanağım pişerken biz bu arada patateslerimizi hazırlayalım. Biraz tuz ilave ediyorum patateslerimin üzerine. iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle karıştırdıktan sonra patateslerimi diziyorum.
Patateslerimi borcama dizip hazırladım. Bu aşamada bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ardından üç yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Ardından iki su bardağı süt ilave ediyorum. Ispanaklarımı bu şekilde biraz pişiriyorum. beş dakika bu şekilde piştikten sonra artık altını kapatıp patateslerimle buluşturacağım harcımı. Ispanağınızı bir de bu şekilde deneyin arkadaşlar. Güzel bir tarif oluyor. Şimdi yemeğimi iki yüz derece fırında pişirmek için kırk beş dakika fırına gönderiyorum. Yemeğim pişti. Şöyle üzerine kaşar peyniri rendeledim. Bol bol peynirden ilave ediyorum. Tekrar fırına vereceğim.
Tekrar fırına koyuyorum. Yemeğim pişti, fırından çıkardım. Şöyle dilim dilim servis için hazırlıyorum. Bu harika tarifimi muhakkak deneyin arkadaşlar. Gerçekten güzel bir tarif oluyor. Farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.